Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Makyajla uyuduğum ve uyandığım bir sabahtan herkese <laughs> günaydınlar diliyorum. Bugün birlikte keratin bakımı yapıyoruz bu saçlara. Saçlarım o kadar yıprandı ki eskiden bu söylenen hani uçlardan alalım işte saçların uzasın. Ya benim saçım dipten uzuyor, nasıl uçtan kesin de saçım uzayacak diye düşündüğüm şeylerin gerçek olduğunu öğrendim. Saçlarım uzamıyor arkadaşlar. Saçlarım uzamıyor. Neden biliyor musunuz? Saçlarımın uçları o kadar kırıldı ki koparak dökülüyor uçları. Ve mesela yani diplerim ya üç haftada dört haftada dört haftayı bulmuyor bile bazen. Saç boyaması yapıyorum, dibim geliyor ama saçım uzamıyor. Bu nasıl olabilir diye düşündüm. Ve en son saç uçlarımı şöyle elime aldım, baktım. Çıt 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 çektiğim bütün uçlar geliyor. Uçlar koptuğu için uzamıyor saçım. Şimdi bu olaya bir çözüm bulmak adına, yani ne kadar krem vesaire işte glisin şeyi yağlar bak ya ne yaparsanız yapın olmuyor, olmuyor, olmuyor. Keratin bakım şart, deneyeceğim. E, en son çare bunu deneyeceğim. Şimdi şöyle sadece kullandığım kremlerden en bestimi göstereyim. Ondan sonra gerisini size bırakıyorum. En bestim, saçımda şu saç var. En bestim şu. Şu. Bu. Bakın bunun beyazı da var. Beyazını denemedim ama bundan aşırı memnunum. Ee, bu normalde saç maskesi ama şöyle eğer çok yıpranmışsa saçınız bunu maskeye sadece saç kremi duştan sonra saçlarınız nemliyken uçlara sürüyorsunuz ve sadece kurutuyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yani hani maske gibi tekrardan yıkıp durulama falan yok. Ee, ama muhtemelen ya bende şöyle bir etiket vardı benim aldığımda. Şu an baktığımda beyaz, bunu zaten görmüyorum kakaolusunu da. Ee, şeyini gördüğümde, beyazını dün gördüğümde Rossmann'da böyle bir etiketi yoktu. O yüzden bunun böyle kullanıldığını bilemeyebilirsiniz. Kesinlikle söylüyorum. Bunu maske gibi değil, saç kremi olarak kullanabilirsiniz. Kullandığım her şeyin arasında en iyisiydi. Şimdi maske olarak yerine bırakıyorum ve ürünümü gösteriyorum. Ürünüm bu. Motto'nun Motto Plus saç bakım, yani şey keratin bakım diyeyim yani hani Brezilya fönü tarzı bir şey de veriyor ama benim zaten Brezilya fönüne ihtiyacım yok çünkü saçlarım çok düz. Ürünlerimi şöyle yakından gösteriyorum. Kullanım talimatlarına uygun bir şekilde beraber kullanacağız. Önce tuzsuz şampuanı ile birlikte e, saçımı yıkayacağım. Ardından tekrar geleceğim buraya yanınıza. Şimdilik benden bu kadar demeden önce bakın bu videoyu çok zor şartlar altında <laughs> çekiyorum falan. Neyse e, gerçekten yani video çekmek bu aralar ay gözlerimin altından Nasıl böyle bunu atacağım neyse. Görüyorsunuz gözlerimin altına. Lütfen kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Geliyorum birazdan. Biriniz de demiyorsunuz ki saçlarını göstermedin, nereye gidiyorsun? Saçlarımı göstereyim de öyle gideyim arkadaşlar yıkamaya. Şimdi şöyle. Ya bu e, şu kremi nadir işte, hani az kaldığı için çok fazla kullanmıyorum ama dün bunu kullandığım için bu kadar iyi durumda. Yoksa bu kadar iyi durumda bile değil gerçekten. Şöyle uçları göstereyim size. Daha önceden çektiğim bir videoda vardı. Orada daha net belirgin sanırım. Eğer bulabilip koyarsam oradan da çok net göreceksiniz zaten. Şimdilik anlaşılıyor herhalde. Şuralar özellikle çok şey. Buralarda o kadar büyük problemler görmüyorum. Ama yine de o kırıklar var. Yani şöyle görüntü bu şekilde olmasa da buralarda da kırıklar var. Evet. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Evet, şimdi saçlarımı yıkadım ve geldim hemen. Şimdi e, bu keratinin şampuanıyla, tuzsuz şampuanıyla iki kere saçlarımı yıkadım. Güzelce köpürttüm. Kokusu da gayet hoştu bu arada. Şimdi gelelim keratin olayına. Keratin içinde e, ben şöyle bir şey yapacağım. Böyle bir boya kabım var. Boya kabının içerisine koyacağım keratini. Saç, ince bir saç tarağım var ve eldiven kullanacağım. E, hemen şimdi paketini açıyorum ve başlıyorum. Ürünün bildiğim kadarıyla ağır bir kokusu var. O yüzden e, diğer odadan bir balkonun penceresini açtım, kapısını açtım, geldim. Şöyle bir kokusunu da, yani şu an için çok abartılı bir şey yok gibi. Hemen şöyle yavaşça üründen ekliyorum. Böyle beyaz bir rengi var. İlk etapta şu kadar koydum. Bir yirmi beş otuz mil kadar oldu. Şöyle bir şey yapacağım. Ee, saçlarım benim zaten düz. O yüzden düzleştirici bir etki olmasını istemiyorum. Ve diplerim o kadar e, sağlıksız değil. Daha sağlıklı nispeten uçlara göre. O yüzden ben uçlara daha çok uygulayacağım. Böyle dipten de zaten uygulama yaparken şey yazıyor. Bir santim aşağıdan, yani bir santim pay bırakın diyor diplerinizle. Ben e, diplerimden biraz daha geniş bir pay bırakacağım. Ben neredeyse şuradan itibaren filan başlayacağım. Diplere özellikle değmemesini istiyorum çünkü dökülme yapabilir.
Ee, bunun da önüne geçmek için ben geniş bir pay bırakacağım. Ama tabii ki siz bunu Brezilya fönü gibi hani kullanmak istiyorsanız mecburen en azından evet en dibe getirmeyin yine ama biraz daha şuralardan falan başlayabilirsiniz. Ama ben zaten buraları böyle çok yapış yapış istemiyorum. Zaten öyle bir ben biraz daha o diplerin hani şöyle kabarık bir görüntüsünü seviyorum. O görüntünün gitmemesi için de daha aşağıdan başlayacağım. Aynı zamanda ikinci etkeni de söyledim. Ee, saç dökülmesine sebep olabilir. O yüzden kullanmayacağım oralarda. Hemen başlıyorum. Şöyle saçlarımı bir ayırayım. Şöyle ince tutamlar halinde fırça yardımıyla uygulamaya başlayacağım. Şöyle en uçlara uyguluyorum. Uyguladıktan sonra şöyle tarakla da üstünden geçiyorum. Tarakla da bu fazla yerleri geliyor zaten şöyle. Ama yine de üstüne yayıyorum onu. Tamam. İlk parça okey. Şimdi diğer parçayı aldım. Biraz daha geniş alacağım. Şöyle en uçlara uyguluyorum. Yani bu diğer markaların duyduğum kadarıyla hani böyle videolarına falan bakmıştım. Yani çok ağır kokularının olduğunu söylüyorlardı. Ama bunun kokusu bence şu an ilk etapta benim beklediğim kadar ağır bir kokusu yok. Acaba fön yapınca mı daha öyle bir ağır koku gelecek bilmiyorum. Böyle acele etmeden kontrollü yavaş yavaş keratini saçıma yedire yedire şöyle en ince noktasına kadar, en ince ayrıntısına kadar uyguluyorum. Fark ettiyseniz çok fazla bu o dip kısımlara gelmiyorum. Evet, bu alan bitti. Şimdi diğer alana gidiyorum. Artık biraz hızlanıyorum.
Evet, uçlara uygulamam bitti. Aslında yani diplere çok fazla gelmeyeceğim dedim ama neredeyse şu şuraya kadar geldi bazı bölgelerde. Bir de ürünü çok fazla kullanmışım. Aslında elli mil civarında falan sıktım diye düşünüyordum. Çünkü kabın altında böyle işaretleme. Neyse, elli mil civarı kullandım denebilir aslında üründen ve ürün e, dört yüz mililitrelik bir ürün. Yani gerçekten çok fazla e, sizi götürecektir diye düşünüyorum. Bir yıl kesin ve net bir şekilde aydan aya bile yapsanız yetecek diye tahmin ediyorum. Tabii ki kullanım e, açıldıktan sonra belli bir kullanım ömrü de var. Ona da bir göz atarsınız. on iki aymış. Yani bir yıl her türlü sizi götürecek. Yani öyle düşünün, ürün on iki ay boyunca kapağı açıldıktan sonra kullanılabilirliği var. Şimdi ben e, tülbent ya da işte bone ile falan kapatılıyor. Ben bir tane böyle <laughs> atletle, eşimin atletiyle kapatacağım. <laughs> Evet, biraz komik oldu. Diplerime de çok bulaşsın istemiyordum ama galiba her halükarda az da olsa biraz bulaşacak gibi. Neyse, şimdilik kapalı kaldı. Şimdi kırk dakika boyunca e, sürekli olarak saçlarımı açıp fön tutacağım üstünden. Sonra tekrar kapatacağım. Bunu beş dakikada bir, on dakikada bir e, yapacağım. Beraber devam ediyoruz.
Şimdi işlemi tamamladım. Bunu beş dakikada bir devam ettireceğim. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu keratin bakım kuaförlerdeki kadar öyle o kadar sizin gö- hani gözlerde evet bir şimdi fön tutunca biraz yanma oldu ama uygulama esnasında o kadar abartılı bir koku yayması ya da böyle göz yakması, işte hani boğazda böyle bir e, tahriş edici bir durum söz konusu değil. İçeriği çünkü öyle o kadar e, yoğun kimyasallar barındırmıyor ev tipi bir ürün olduğu için. E, o yüzden hani güvenli evde kullanabilirsiniz ama tabii ki çocuk, e, çocuk yanında değil yani, yani o kadar da değil. E, benden bu kadar. Şimdi ben bunu kırk dakika boyunca devam ettireceğim. Sonrasında görüşüyoruz. <laughs> Ya var ya, <laughs> genzimi yakmıyor falan dedim ya. Bunu sıcaklıkla aktifleştirince e, o yakma öyle oluyormuş. <laughs> Ama yine e, abartılı düzeyde değil, onu söyleyebilirim. E, dakikam doldu. kırk dakika boyunca bu beşer dakika aralıklarla bunu uyguladım. Artık ikinci aşamama geçiyorum. E, saç düzleştiricisiyle üstünden presleme işlemi yapacağım. Şöyle bir saçımı düzenleyeyim. Bu arada ürünü çok bol kullandım galiba arkadaşlar. Bence benimki kadar abartmanıza gerek yok. Eğer ki siz saçlarınızı, benim gibi saçlarınız düzse ve e, çok da böyle abartılı yıpranmış bir saçınız yok ise bunu altı saat boyunca, şimdi ben yine düzleştiriciyle presleyeceğim ama altı saat boyunca bekletip ardından yıkayabilirsiniz altı saat sonra. Ama benim saçlarım gerçekten çok yıpranmış durumda. O yüzden ben bunu bekletebildiğim kadar bekleteceğim. Yani iki gün boyunca saçlarımı yıkamadan bunun kokusuna bağlı bekleyebilir miyim bilmiyorum ama sonucu size zaten gösteriyor olacağım. Şimdi düzleştirme aşamasına geçiyoruz birlikte.
Şimdi size videonun başında o söylediğim olayın canlı bir şekilde örneğini gösteriyor. Ufacık, minicik döküntüleri görüyor musunuz? İşte bahsettiğim olay bu. Saçlarımın uçlarından sürekli bu kırıklar bu şekilde böyle dökülüyor. Ve e, bunlar da benim saçımın uzamasına engel oluyor maalesef.
Biraz pencereyi açtım, dışarıdan ses gelebilir ama yapabileceğim bir şey yok. Çünkü bu sanıyorum ki düzleştiriciyle yaptığım zaman çok daha fazla bir koku yayacak. O da beni rahatsız edecek. Şimdi şöyle, düzleştiricimin bir e, derece ayarı yok ama bu sanıyorum iki yüz kırka kadar çıkan bir düzleştirici. Çok da şu an bakmak, onunla vakit kaybetmek istemiyorum. Zaten yeterince <laughs> sıkıldım bu işlemi yapmaktan. Preslemeye başlayacağım.
Bunları görebiliyor musunuz? Bakar mısınız mesela şuralar? Şuradaki kısa saçları görüyor musunuz? Resmen kopmuş onlar. Saçlarımın gerçekten boya çok zarar veriyor. Aslında şöyle tek tip bir boya kullansam, tek renk bir boya kullansam, sadece dip boyası ile devam etsem büyük bir problem yaratmaz. Ama ben durur muyum? O rengi dene, bu rengi boya. Biraz koyultayım, biraz açayım. O yüzden boylar da, saç boyları ve uçları da boyuyorum. O da böyle bir sonuç veriyor bana.
Evet, sonuç bu şekilde. Şimdi düzleştiriciyle de bir presleme işlemi yaptım. Ee, uçlarda, ya özellikle uçlara çok dikkat ettim. Çünkü uçlarda o dediğim öyle kıvrımlı, kırıklı alanlar çok fazlaydı. Onların düzleşmesini özellikle istedim. Yani çok merak ediyorum. Acaba gerçekten iki gün sonra bu saçlar yıkandığında da, e, yine böyle uçlardaki o pürüzsüzlük devam edecek mi? Sonucunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhabalar. Tekrardan saçlarım şu anda yirmi dört saattir bu şekilde. Ee, uçlarını hafif taradığım için biraz kabardı. Şimdi düzleştiriciyle üstünden biraz geçeceğim.
Ve hafif göz yakmaya başladı. Yani ürün hala saçlarımda var. Sonuç haliyle karşınızdayım. Saçlarım bu şekilde hafif nemli. Şu anda biraz e, bugün günlerden salı, ben cuma günü uygulamıştım biliyorsunuz. Cuma gününden sonra pazar gününe kadar kırk sekiz saatlik süreyi doldurdum. Ardından saçlarımı yıkadım ama sonuç videosunu çekememiştim. E, yani bir toparlayamadım kendimi, işlerim vardı vesaire derken bugüne kaldı, salı gününe. Hatta aslında birkaç gün sonrası etkisini e, görmüş olmanız belki sizin için daha bile hani fikir açısından daha iyi bile olabilir. Şimdi şöyle izlenimlerimi ve yorumlarımı yapıyorum ve kapatacağım çünkü işe geç kalabilirim. Ee, saçlarım parlaklığını, canlılığını ve en önemlisi yumuşaklığını geri kazandı. Gerçekten. Şöyle e, yani Brezilyan falan yazıyor ama hani Brezilya fönü etkisi bekliyorsanız sanırım o kadar bir etkisi yok. E, benim saçlarım şu an bu arada duştan çıktım, sadece kuruladım. Herhangi bir fön, düzleştirici hiçbir şey yok. Benim saçlarım zaten normal şartlarda da düzdü. Belki ben e, düzleştirici olayını biraz daha abartsaydım belki olabilirdi, bilmiyorum. Ya da fön tutma olayını abartsaydım belki olabilirdi, bilmiyorum. Ama e, abartılı öyle bir etkisi yok. Belki saçlarınız kıvırcıktır, çekiniyorsunuzdur yapmaktan. Düzleştirme fazını yapmazsınız. Fön tutma olayını biraz daha uzun süreli, hani o saçlar kıvırcık formunu aldığı haliyle bone takılı öyle bir fönleme işlemi yaparsanız bence hiç öyle saçlarınızın formunda bozulacak bir şey yok. Ee, şöyle söyleyeyim, saçlarımı gerçekten o kadar uzun zamandır böyle elimde yumuşacık hissetmiyorum ki yani. Ben şunu kendim hep soruyordum. Ya ben ilk saçlarımı boyamaya başladığım dönemde ben ayda bir saç boyaması yapıyordum. Yani bir ayı buluyordu, bir ayı geçtiği bile oluyordu. Nasıl şu anda hani diyorum ki nasıl o zamanlar dayanabiliyormuşum. Saçlarım o kadar kötü bir forma geliyor ki o saçların arasındaki fark göze çok batıyor, işte turunculuk hiç sevmiyorum falan. Şu an baktım saçlarıma, o ilk saçlarımı boyamaya başladığım andaki gibi saçlarım. O kadar sağlıklı görünüyor ki yani şu anda ben aynaya kendime böyle karşıda baktığım zaman o turunculuklar benim gözüme batmıyor. Çünkü o e, saçlardaki o sağlıklı görünümde olduğu zaman saçlarınız gerçekten öyle fark vesaire, hani beni rahatsız eden şey o turunculuklar değil de sağlıksız bir saç görünümü olduğunu fark ettim şu an. Öyle söyleyeyim. Ve o dönemlerde de saçlarım işte sağlıklı olduğu için benim hiç öyle demek ki rahatsız etmiyordu. Şu anda e, daha yeni ilk haftasındayım keratin. Ne kadar etkisi sürer bilmiyorum ama kesinlikle e, keratine devam ederim. Sadece şu, yani iki gün saçları yıkamadan e, bunu yapmak biraz benim için zor. Çünkü saçları çok çabuk yağlanan biriyim. Yani sizinki daha hani e, birkaç günde bir saç yıkama yapabiliyorsanız sizin için hani okey olabilir ama benim için biraz zor. Ben sadece bunu kırk sekiz saat değil de düzenli yaparsam bence bir gün bekletsem bile benim için okey olabilecek diye düşünüyorum açıkçası. Bakacağım bir ilerleyen sürece.
Ama şöyle saçlarımın parlaklığını göstereyim. Saçlarım o kadar tiftik tiftik olurdu ki yani duştan sonra vesaire hani kabarırdı. Şu an hiç o kabartısı yok. Gerçekten memnun kaldım. Şimdi saçlarımın şu uçlarına hani bir dikkat çekmek istiyorum burada. Saçlarımın bu uçları bu keratinin yapamadığı bir şey değil aslında. Benim saçlarımda o kadar çok, bu videonun başına ekleyeceğim zaten o kaparık e, şey kaparık, <laughs> koparak dökülmeler var demiştim saçlarımda. Hatta onunla ilgili bir tane video çekmiştim. Onu da oraya ekleyeceğim. Zaten eklediysem oradan çok net görmüş olacaksınız. Açıklama yapmama tekrar gerek yok ama şu uçlar çok fazla aralıklı olarak koparak dökülmesi var. O yüzden böyle bir görüntüde. Yani bunu keratin bakımının hani bir e, olumsuz bir yanı gibi görmeyin lütfen. Sizi yanıltmasın. Buradan zaten bu saçların şöyle bir şurasını zaten bakın üç dört tel, üç dört tel buranın gitmesi gerekiyor. Ben zaten saçlarımı kestirecektim. Sadece keratin bakımından sonra kestireyim diyordum. Şimdi artık saçlarım kesime de hazır. Ee, daha sağlıklı, daha canlı saçlar için özellikle sarı saçlı boyuyorsanız gerçekten e, saçınıza yapabileceğiniz en büyük iyiliklerden biri bu keratin bakımı olacaktır diye düşünüyorum. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. İşe de geç kalmak istemiyorum. E, yani sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka bana yorumlardan yazabilirsiniz veya Instagram'dan. Bu aralar çok fazla böyle saçlarla ilgili e, sorular geliyor. Vakit buldukça cevap ver, vermeye çalışıyorum. Cevap veriyorum. Emin olun cevapsız bırakmıyorum. Bununla ilgili de yine sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka cevaplamaya çalışırım. Şimdi bunun dışında mesela ben artık şu saçlarıma hani e, yağ benim saçlarımda hiçbir etki göstermemeye başlamıştı. Pantene yağını çok severek kullanıyordum eskiden. Saçlarım inanılmaz yumuşak yapıyordu. Hatta benim arkadaşlarım da böyle saçları boyalı ama açıcıyla e, açılıp boyanmış saçlı olanlara benim Pantene yağını önerirdim. Yani çok güzel dene, bak, gör falan ya etkisi yok Ezgi diyorlardı. Ya nasıl etkisi yok ya? Hani benim saçlarımı yumuşacık yapıyor. Ama anladım. Onu anladım. Çok fazla böyle saçlarımı işlem yapa yapa o saçlarımın o e, parlaklığının, canlılığını, güzelliğini götürdüğüm anda anladım. Gerçekten hiçbir şey işe yaramıyormuş arkadaşlar. Yaptığınız hiçbir şey. Sadece o Ziaja'nın kahverengi e, maskesi bana biraz işe yarıyordu. Bir de keratin bakım. Artık bundan sonra uğraşmam. Yani ayda bir yapabileceğimi sanmıyorum ama iki ayda bir mutlaka yapmaya çalışacağım ben bu bakımı. Gerçekten faydasını gördüm. Bu arada çok bereketli bir ürün. Bu kutu, bu şişe size bir yıl gidecek. Şimdi ben bu şey işlemden sonra tuzsuz şampuanla yıkama yapmam gerekiyordu. Ben şu an kendi şampuanıma geçtim. Size söylerken hatırladım şimdi.
Neyse. Tuzsuz şampuanla işlemden sonra devam etmeniz gerekiyor. Ben unuttum. Siz unutmayın, hatırlatıyorum. Bu işlemde gerçekten size bir yıl gidecek. Emin olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım açıklayıcı olmuştur sizin için. Ben faydasını gördüm. Sarı saçlılar mutlaka keratin bakımı yaptırın ya. Vallahi gerçekten. Hadi öpüyorum. Bay bay.
Sabah uyandığımda şekil A. Yani şöyle görünüyor mu? Azıcık daha indirmem lazım. Saçlarımın hali bu şekilde. Şimdi bu saçlara keratin bakımı yapılacak. Şimdi şu üstleri görüyorsunuz. Bu üstler ne kadar düz geliyor şuralar. Benim saçlarım normal şartlarda bu şekilde böyle pırasa gibi denilecek saçlar ama saçlarımda boyadan dolayı özellikle uçlarda şöyle göstereyim. Bir yıpranmalar var. Yani şuralarında şöyle. Bu yıpranmaları keratinle bakalım halledebilecek miyiz? Evet, şimdi bir önce izlediğiniz videoda e, saçlarımın bu keratin bakımından önce uyandığım hallerini gösterdim. Şimdi e, bugün günlerden çarşamba. Şimdi şöyle uyandığım halini gösteriyorum. Şu an hiçbir şey sıkmıyor. Aslında kırıyorum şu an saçlarımı size göstereceğim diye ama mesela hiçbir şey yapmadım bu arada. Gerçekten abartısız. Daha henüz makyajımı bile yapmadım. Hatta saçlarımı şu tokayla toplamıştım. Yukarıda biraz toka izi bile var. Gerçekten yumuşacık hala. Şimdi çok fazla tarakla uygulamak istemiyorum. Çünkü kuru saç taranmaz biliyorsunuz. Ee, kırıyor saçları çünkü. Şöyle mesela hani buralar yine evet bir tık daha düz oluyordu ama şuralar inanılmaz böyle karman çorman uyanıyordum. Öyle söyleyeyim size. Saçlarımı da çok fazla, ya dün paylaşacaktım aslında videoyu ama şunu fark ettim. Çok fazla saçlarımı göstermemişim konuşmaktan. O yüzden ekstradan şöyle bir ertesi gün tekrar, bugün saçlarımı bu arada dün yıkamıştım saçlarımı, bu ikinci gün oluyor. Kuru şampuanlayacağım hatta yani. Ona rağmen o kadar hoş, temiz ki böyle ve saçlarımın böyle turunculukları gerçekten rahatsız etmiyor. Neyse, şu özgüvenli bir şekilde gösteriyorum. Yani gerçekten yumuşak ya. Vallahi nasıl anlatayım bilmiyorum ama saçlarım gerçekten yumuşacık. Şöyle bir de arkadan göstereceğim.
Bu arada saçlarımı boyamamın üstünden e, bir aya falan yaklaştı artık. Siz de eğer e, turunculuk o kadar rahatsız etmeyecekse sizi keratin bakımına gerçekten daha uzun soluklu, daha uzun süreli saç boyaması yapabilirsiniz. Ve hem bu şekilde saçlarınız daha da canlı kalır. Ben mesela şu an artık ayda bir boyamaya falan dönebilirim. Mesela dibimden anlayabilirsiniz. Yani şu an bir ay olmak üzere. Bir aylık dip böyle bir şey oluyor. Kimisi diyor ya ayda bir boyuyorum artık, boya markamı değiştirdim. Ayda bir boyayabiliyorum. Yani gösterdiği dip şu tırnak ucu kadar falan yani. Bir aylık dip bu olur yani. Bu üçüncü haftayı geçti. Tam bir ay olmadı bile, hatta öyle söyleyeyim. Şöyle yaklaştırdım. Neyse, okey. Konumuz keratin zaten, boya <laughs> değil. Keratini tavsiye ediyorum. Tavsiye ediyorum. Gerçekten yumuşacık saçlarım. Memnun kaldım. Ve keratin etkisi bittikçe de yapacağım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.